Evet arkadaşlar, şu çubukların hepsini karşılıklı şekilde birbirine taktıktan sonra bir buradan bir de bu çaprazdan şu hattın içinden geçiriyoruz. Birinci bağlantıyı bunun içine sıkıştırıyoruz şuraya. Karşı tarafı da gerdirdiğimiz zaman bu şekilde gerginliği alıyor. Bunu da oraya sıkıştırdık. Bu kadar basit. Şu anda çadırımız hazır. Gördüğünüz gibi iki dakikada kuruldu. Şu gerdirme sabitleme kazıklarını da buraya iki, birkaç tane çakabilirsiniz. Ve iplerden de, şu iplerden de kancaları var. Sağlamlaştırabilirsiniz. Onun haricinde çadırımızın böyle güneşliği var. Güneşlikten önce şu şeyini bir takayım. Bu iki tane zımbırtıyı birbirine şöyle rüzgarla havada uçmasın diye. Ve güneşlik. Bu da çok önemli. Şöyle takıyorsunuz. Basit. Hop, uçtu. Evet. Gördüğünüz gibi güneşliğimizi de taktık. Onun haricinde çadırımızın içerisini göstereyim size. Şöyle bir cibinlik var. İndirdiğiniz zaman alttan da çekebiliyorsunuz böyle. Sinek girmez. Mis gibi. İçi de gayet iki yirmi. Aa, burada cep telefonunuzu koyabilirsiniz. Cüzdanınızı koyabilirsiniz. Şuraya el fenerini asabilirsiniz. İndiriyorsunuz, çekiyorsunuz ve iki yirmi olduğu için rahatlıkla sığıyorum. bir metre de yüksekliği var. on numara beş yıldız. İçi gayet geniş. Bunda iki kişi kalınır. Harika bir çadır. Bunu da üç yüz liraya aldık Letgo'dan. Yaz gelsin, deniz kenarlarında kampımızı yapacağız. Gayet kullanışlı on numara çadır. Şöyle her yönünü çekeyim size. Mis gibi kalabileceğiniz. Buralardan haşere falan girmez. Yağmur geçirmez. Rengi de hoş. Portakal rengi. Evet, hayırlı uğurlu olsun.